Bir daha yapayım. Ay buraya gelmiş. Şimdi çok çirkin olmasın.
Katayım mı?
O ne Çınar Ali?
Balık.
Hayır hayır. O bastırdığın şeyin adı ne?
Bak ne çıkacak?
Bu ne bu? Şu ne Melek?
Sıla.
Ne?
Slime. Slime.
Aa.
Hani
<laughs> Ne söyleyin bakayım. Melek bir daha söyle. Melek doğru söyledi.
Bu sıra.
Slime mı?
Hı hı.
Ne renk slime biliyor musun?
mor.
Pink.
Mor yani
Pink, pink.
pink mi purple olmasın?
Purple.
Pink.
Balığın yolunu kaymış.
Mesela.
Sen olmaz he. Dur Melek dur.
Aa, ne kadar güzel.
Bak.
Bak. Bak.
Siz mi yaptınız slime'ı? Melek?
Ne?
Slime'ı sen mi yaptın?
Hı hı.
Anne bak kalın tişört.
Evet, hadi onunla batır bakayım slime'ı çıkacak mı?
Bak. Hadi bastır iyice buna. Bastır. Dur bastır.
Dur. Ne yapayım?
Çıkmıyor.
Açma açma. Dur.
<laughs>
Melek bunu da koyayım mı?
Bak şak şak.
Anne bak. Bunu çıkartıyorum mu olacak?
Çıkart bakayım, çıkart. Çok dolmadı ha. Silgi mi o Çınar?
Silgi. Hadi ben de sırayla, tamam mı?
Ya.
Sırayla.
Hı hı, bu şurada.
Bak çıkart.
<laughs>
Çok komik o değil mi?
Bozma.
Hadi bozun bir daha yapın.
Hadi sen. Bekliyor. Melek.
Ne yapıyorsun?
Melek şöyle yuvarlak yapalım mı onu?
Ne?
Silgi gibi oldu.
Hayır, 8.
Bu silgi değil mi?
1.
Bak silgi değilmiş.
Bence silgi o.
Değil mi Melek? Yanlış söyledin.
Ay, bir tane kabak versene.
Ben mi?
Ne?
Ne vereyim? Tabak. Tabak mı?
Kapatalım, kapatalım.
Ha, kapak.
Yapıyor.
Nereye koydunuz kapağını onun?
Hı? Bu senin onun kapağı olabilir.
Hayır.
Hadi bitti mi oyununuz?
Bitmedi.
Hadi oynayın oynayın. Çekiyorum ben sizi.
Beni bitik.
Hı hı.
Uşağını.
Balık yapayım mı?
Hayır, ver.
Yok.
Bir de ben dokunayım mı Melek? Bir ver bakayım nasıl bir şeymiş.
Dur, bana kalkacağım.
Balık mı yapacaksın? İyi hadi yap bakalım.
Benim de balık.
Ve şan ve
Sırayla.
Çağan, Çınar, Çınar.
şan.
Sırayla tamam mı?
Şan mı?
Çınar.
Şan mı?
<laughs>
Bak benim adım Çocuk Basak değil. Benim adım Çınar.
Aa, şimdi Çınar yapsın Melek.
İsme.
Ezdi mi? Hadi düzeltin bir daha yapın bakalım.
Ben sırayla sırayla.
Hayır, alma.
Çınar sen bastır şimdi.
Sırayla.
Dur.
Melek sırayla dedim. Melek sen.
Aa!
Hadi bak Melek.
Hadi bir de Çınar'a bastırsın. Bir de Çınar yapsın bakalım.
Dur. Olan ne yapacağım?
Sırayla tamam mı?
Ama üzülüyor. Bir tane de Çınar yapsın.
Tamam, dur. Açayım.
Dur dur.
Sonra kapatayım.
Melek. Melek sen paylaşmayı seviyor musun? Heh, aferin sana.
Dur. Kapatayım. Sonra böyle yapalım.
Hmm.
Yılan ne oldu?
Evet, ne oldu?
Yılan.
Yılan mı oldu?
Yılan oldu bozuldu.
Heh, bozuldu.
Yılan.
Hadi bakalım.
Bak yılan ne oldu?
Vayla mı? Vayla ne demek mi?
Yılan ne oldu?
Yılan oldu.
<laughs>
Hadi, hadi şimdi var.
Hadi balık bekliyor ama. Hadi birleştir bakalım. Şimdi Çınar batırsın, bastırsın.
Teşekkür ederim.
Ay düştü. <laughs>
Düştü.
Evet.
Superman!
Süpermen mi oldun?
Superman kostümü giydim. Böyle bir kere de ben yapayım.
Tamam. Dur.
Bak.
Şuna yılan yapacağım.
Bunu yapalım mı? Hadi yiyelim mi?
Bak. Yemeği.
Böyle yapalım.
Bak yılan yaptı. Bak yılan oldu.
Böyle şunu şöyle yapalım.
Hop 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 hop.
Bunu da böyle yapalım mı? Çok uzun olsun. Bırak Melek. Bırak şöyle.
Aa, yapıştı birleşti Çınar.
Böyle. Gel Melek çekiyorum. Çektim.
Çıkayım.
<laughs>
Hepsi dolandı. Getireyim mi Melek?
Hı hı. Hoppa.
Yapıştı oraya.
Ay!
Kafa koştu gitti.
Hoş gitti.
Düştü. Kostüm! Superman! Superman.
Ben bunu alayım.
Kapağını diyen bir.
Bitti mi Melek? Melek, oyun bitti mi kızım?
Hı hı.
Hadi güle güle o zaman size.